Hey OYUNBAZ ailesi. Kurt oyununu ve kurtları sevenler burada mı? Hadi giriş yapalım. 45'e geldi arkadaşlar seviyemiz bu arada. Şu an sunucu arıyorum ve giriyorum. Kış ormanı. Hayır, kış ormanında değiliz. Değiştiriyoruz bunu. Neredeyiz? Çiftlikteyiz. Çünkü bir arkadaşımıza söz vermiştik çiftlikte kalacağız diye. Ama bu oyundan sonra çiftlikten savannaya geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni oyun oluşturduk. OYUNBAZ Muzo ismini gördüğünüzde hemen tak girin ve gelin. Şu an çiftlikteyiz arkadaşlar. Avrupa 2 bölgesi biliyorsunuz. Bundan sonraki oyunlarımızda tekrar söylüyorum, savanna. Anlaştık mı? Okey miyiz? Savannada hep beraber oynayalım. Burada kim var? Sen kimsin? Ne yazıyor orada? Athena mi? Athena. Wow, kırmızı giymiş. Kıyamam sana, çok güzelsin Athena, ne yapıyorsun? Hoş geldin. Selam verdik ve geçiyoruz çünkü orada koyun gördüm çitlerin arkasında. Saldırsam mı? Anam, çitlere atlayamıyorum. <laughs> Çitleri niye atlayamıyorum? Neyse, bu çitler beni koruyor. Atlayamadım. Koyunlar. Merhaba, bana gelemezsiniz ki. Atlasam onlar beni yer, ben onları yiyemem. Ve yeni bir arkadaşımız katıldı arkadaşlar oyuna. Umut. Umut beni unut. <laughs> Hatırladın mı bu espriyi Umut'cum? Hoş geldin kanka. Wow arkadaşlar, gösterişi görüyor musunuz? Kanatları görüyor musunuz? Umut, uçabiliyor musun? Merhaba sana da merhaba kanka. Uçabiliyor musun oğlum? Kanka hele bir uç lan. Vay, ne o, ne böceği lan o? Bir tane daha peti var. Papağan mı o? Kuşlar. Oh wow kanka. Dört nala kalktı ne? <laughs> Güzelmiş. Çok güzel bir at değil mi arkadaşlar? Ben de tam size diyecektim ki arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Çok güzel bir at, çok güzel bir arkadaş gelecek diyecektim ki daha diyemeden arkadaşımız geldi. Ama kanatları çok güzel. Bunun beyazını düşünsenize bir de. Bembeyaz uçan bir at. Ana Umut nereye gittin? Uçamıyor mu? Umut nereye uçtun? Umut gitti. Unuttu beni. Gitti kanka. Yok oldu. Niye gittin? Kesildi mi acaba? İnternetim mi kesildi? Aha, bir de kırmızı at var. Umut, kırmızı mı oldun yoksa? <laughs> Sen Umut musun? Hey kanka merhaba. <laughs> Sen o musun? Hayır değilsin. Sarı yanıyor bu. Bana saldıracak. Kankam bana saldırmazdı. Hadi koşalım arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Kızgın boğaya gidelim diyecek. Ana keçi. İnatçı keçi. İki keçi bir köprüde karşılaşırlar. <laughs> Çekil lan. Ben de inatçıyım keçi. Senin kadar ben de inadım. Anam bu beni bırakmıyor. Bu benden daha inatçı çıktı. Oğlum tamam geç git işte, yol senin olsun. Gelme lan.
La gelmesene oğlum. Aa, hala geliyor. Seviyesi de bayağı yüksek. Keçi, keçi kafalı. İnada gel hadi gel hadi gel hadi gel vur hadi gel. Vazgeçmeyeceğim. Pes etmeyeceksin. Aa, beni gene eski yerime gönderdi. Köfte hor seni. Zalim keçi. Kim geldi? İşte geldim. Ebu Bekir geldi. Wow, kankam gelmiş. Neredesin lan? Ebo kanka. Kanka ana bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Neydi o? Aa, korkmaya başladım. O neydi lan? He, aa, kankam kanka. Ne oldu sana? Evrim geçirmişsin kanka. Kanka iyi misin? Ağzını mı bağladılar? Yok. Nereye gidiyorsun? Aa, ineğe saldıracak. <laughs> Hadi ben de geleyim. İnekçik. Aa, sen benim kankamı yenemezsin inekçik. Aa, ayakların altından geçtim. <laughs> Süt içeyim mi? Geliyorum geliyorum geliyorum. Ve inek düşer. Kankam seviye atlar. Nerede Azrail? Azrail ejderhaymış arkadaşlar. Ben dino dino deyip duruyorum. Kimse beni uyarmıyordu o dino değil diye. Kanka sen timsah mı oldun? Vahşi düzlüklerin timsahı. Vahşi bir timsah. Ama renkleri güzelmiş. Kankacığım gözleri de güzel parlıyor. Benim gözlerim gibi kıskandım. Kuyruğuna mavi uçurtmanın kuyruğuna bağladığımız şeyler gibi bağlamış bir şeyler. <laughs> Ama çok güzelmiş. Gerçekten ilk defa timsah görüyorum. Bu oyunda ilk defa timsah görenler. Hadi hep beraber like atalım. Bakalım kimler benim gibi ilk defa timsah görmüş. Haydi like diyoruz oğlum. Beğeneceğiz işte daha. Aa, tavuk. <laughs> Tavuk gel buraya. Tavuk. Nereye gitti tavuk? Ben tavuk avlayacağım. Ana kankam avlamış bile. <laughs> Neyse yazık tavuğa. Tavuk avlamayalım kanka. Ne yapıyorsun kanka? Ağzını açtı. Sinek mi avlıyorsun? Havada sinek mi var? Kutay oyuna katılıyor. Gel bakalım Kutay, sen de gel. Nereye gittin? Hey ejderha. Wow. Kuyruğa bak, inip inip kalkıyor. Ana kanka ne yapıyorsun? Kanka havada ne var kanka? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu da timsah dansı. Aa. Yan yattı lan. Kanka geri nasıl doğrulacağım? Kalkabilecek misin? Aa, kalktı. <laughs> İnanamıyorum, gerçekten çok güzelmiş ama arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Timsah kankamla beraber. Önce bir güzel karnımızı doyuracağız. Sonra onun evine gideceğiz. Orada birbirinden güzel efsane heykeller var. Aa, domuzcuk. Domuzcuk gelme lan. Bir tane ısırsaydım gelme lan. Kanka yetiş kanka. Ana iki taneymiş bir de. Kanka var ki birine yetişti. Aha biri gitti. Yettim kanka, bekle beni, geliyorum. Aa, al sana. <laughs> Bir tane ısırıp kaçayım ben.
Ne de olsa aa geliyor vallahi geliyor Allah. Aha vurdum. <laughs> Bunlar beni havada karada yerler vallahi. Üzgünüm kanka. Ben cılız bir kurdum biliyorsun. Ben güçlü değilim. Nasıl güçleneceğim? Ejderha olmasaydı bunlar bizi <laughs> ne yaparlardı? <laughs> Kankacığım. <laughs> Bunlar bizi yerler yerler değil mi? Evet evet kesin yerler. Doğru söylüyorsun. Uçan ejderha Azrail'imiz olmasaydı bunlar bizi yerlerdi. Azrail koş uç Azo. Anam burada domuz çıkmış. Aha bir tane daha var. <laughs> Beni yiyen var mı? Ben kaçayım, beni birileri yiyor gene. Kaçtım, aha düşmüş. Geleyim bari buna bir tane yardım edeyim. Bir tane vurup kaçayım. Evet arkadaşlar, en fazla bir ısırık vurup kaçıyorum. Aha düştüler. Ama biz de zamanla seviyemizi yükseltirsek bir daha kaçmayacağız. Bu da kankalarım, biliyorum siz abone olacaksınız değil mi bana? Abone olup seviye yükselteceğiz değil mi beraber? Çünkü birlikte oynayacağız. Hadi abone olun, videoyu beğenin, seviyemiz yükselsin. Biz hep beraber bir daha kaçmayalım. Ana ata bak. Lan bu Umut değil değil mi? <laughs> Kırmızı at bu. Değil değil. Hadi bunu devirelim. Aa, dört nala kalktı. Sonra birden düştü, nalları dikti havaya. Kıyamam sana kırmızı atçık. Gel lan. Hırsımı alamadım. Az önce beni kovalayan sen miydin? Aha kankam evine gitti. Sığınağa gitmiş. Hadi gidelim arkadaşlar. Hazır mısınız? Heyecanlı mısınız? Şu an misafir oluyoruz kankamıza. Ha, bakalım neredeymiş kankamın evi? Aa, çim tapınağı. Daha önce gelmiştik, hatırlıyor musunuz? Bir önceki bölümlerden bir tanesinde daha gelmiştik. İzleyebilirsiniz. Ve gerçekten çok efsanevi bir sığınaktı. Odaları bir daha gezdireyim size. Kankam misafirleri çok seviyor. Burası yatak odasıydı. Kitaplık koymuş yatak odasına. Kanka gezdiriyorum ha evini. <laughs> Burası neresiydi lan? Oturma odası mı? Evet, hadi çıkalım buradan da. Şu şeyin arkasında televizyon odası vardı arkadaşlar. Şöyle delikten görebilecek miyiz? Şöyle yandan yandan bakalım. <laughs> Televizyonları görüyor musunuz? İçine giremedim. Çıktı kankam, nereye gittin kanka? Çıkamadım ben. Her yer kapı. Kankam yok. Neredesin kanka? İsmin varken değil yoksun, sesin varken de yoksun. Ana çitlerin arkasında kalmış. Lan nasıl girdin sen oraya? Heykeller burada kanka gel diyor. Heykelcikler oradaymış. E ben nasıl gideceğim oraya? <laughs> Kanka! Arkadaşım! Ama ben oraya giremem ki. Nereden gideceğim oğlum? Buradan mı gidiyorduk? Hadi televizyonları görelim çaktırmadan. <laughs> Ve işte burası, gördünüz mü televizyonları? Televizyonun iki tane koltuğu var. Sadece bir tane misafir ağırlayabiliyor. <laughs> Çok güzelmiş. Aa, oturabiliyormuşuz koltuklara. E kanka ben nasıl geleceğim senin yanına? Sen duvardan mı geçtin oğlum? Kuyruğun yarısı duvarın içinde, yarısı dışında. Kapı yok. Vallahi kapı yok lan. Ha, buradaymış. Nasıl gideceğiz kanka oraya? Ben duvardan geçemem ha. Oğlum sihirbaz değilim ha. Ne diyor? Takip et beni. <laughs> Kankam çok sert. Çok düz bir insan. Net konuşuyor. Aha, takip ettim ve geldim. Görüyor musunuz? <gasps> Tilki mi lan bu? Oo arkadaşlar, elle oyulmuş gibi özel yapılmış. Bu ne? Bu da kurt. Bu da uluyan bir kurt. Altından yapılmış. Bu da gümüşten yapılmış. Arkasındaki altın. Kanka bunları satabilir miyiz? <laughs> Kanka bunları satsak ev alır mıyız lan? Çok güzel bir sığınak alırız ha. Gördünüz mü arkadaşlar? Biri oturuyor, biri uluyor. Vay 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 vay. Kankacığım burası da çok güzel bir oda olmuş. Oturmuş, ben de oturayım mı? Çay var mı çay? <laughs> Çay vereceğim mi kanka bana? Masamız da var. Tavla atak mı lan? Kankam çok misafirperver arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum sana Ebocuğum. Gerçekten güzelmiş. Ben çok beğendim. Aha Azra geliyor. Azra nerede kaldın lan sen? Ne diyor? Ben mavi deri aldım. Wow, kurda mavi deri mi aldın? Duydunuz mu? Hadi gidelim arkadaşlar. O zaman bekleyelim biz. Timsah mavi deriyle beraber yani kurt olarak geri dönecek bize. Hadi çıkalım. Çıktık ama kankam yok. <laughs> Kankam gelene kadar biz avlanalım. Aç kalmayalım. Acımızdan ölmeyelim. Aa, çaya girelim. Çarkıfelek. <laughs> Çarkıfelek. Çekilişe girelim biz. Bize ne verecek? Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Heyecanla bekliyorum. Ne vereceksin bana? <gasps> Vay, soru işareti. Aa, bir tane daha arkadaş verdi. Ay, çok merak ettim. Acaba ne verecek? Sizce ne gelecek? Dön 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 dön. La biraz daha dön la. Ne verdi? O ne la? Ah bak, ateş böceği. Ana, ateş böceği verdi. Cırcır böceği sandım. <laughs> Cırcır böceği. Aynı şey değil mi ateş böceğiyle ya? Şimdi tapınağına girdi. Aa, kankam gelmiş. Gidelim mi? Bakalım mavi kurt nasıl oluyormuş? Mavi deriyle gelmiş. Ben de çok merak ediyorum. Nerede lan bu? Arkadaşım, canım arkadaşım, ev sahibi. Burada mısın? Vay arkadaşlar, gördünüz mü? Biz gri bir kurduz. O da mavi olmuş. Üzerine tabii gene takmış bu ne o koruyucularını, zırhlarını. Çok güzelmiş kanka, ben çok beğendim. Güle güle kullan, üzerinde paralansın, üzerinde yırtılsın kanka. Ana ne oldu lan? Bana döndün sen. <laughs> Bu aynı ben. Benim ikizim oldu.
İnanamıyorum. Arkadaşlar aynısı değil mi lan? Bakın gözüne, gözü kırmızı mı? He vallahi gözü de kırmızı. İnanamıyorum, gözleri de kırmızı. Aa, Maya'ya bak sen, iki tane Maya oldu. Kanka ne yaptın sen? Maya da iki tane oğlum. Bizden iki tane var. Seni klonladım demiş. <laughs> Ulan kanka sende ne filmler var lan? Daha neler göreceğiz. Beni klonlamış. Nasıl klonladın oğlum beni? Ben de diyorum nasıl aynısı oydu. Gözün rengi bile aynı. Aha geri maviye döndü. Biz beraber takılıyorduk kanka, aynı ben. <laughs> Ben olarak iyiydi, geri dönebilirsin. Ama böyle daha şaşalı duruyor bence. Sizce kankalarım, siz ne düşünüyorsunuz? Va ana kahverengi oldu bu sefer de. <laughs> Bu da güzelmiş ama mavi daha yakıştı sanki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında birçok karaktere dönebiliyorsunuz bu oyunda. Birçok farklı renge, farklı hayvan dostlarımıza çevirebiliyoruz kendimizi. Vay oturuşa bak, duruşa bak. Korktum lan gözlerinden. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık kankalarım? <laughs> Siz kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirim zilini açın, gelin beraber oynayalım. Havuza da girip yüzebiliyoruz <laughs> ama buna giremiyoruz. <laughs> İnanamıyorum kanka, bu havuza giremiyoruz mu lan? 673 demiş benim canım. Aa, o yüzden bu kankam ölmüyor. Evet, o yüzden ölmüyorum diyor. <laughs> 673. Ne demek oğlum? 45'in yanında 673 düşünsene. Aa, oyuna başladık. <laughs> Kurt dansı. Lorke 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 lorke. Hanım ey lorke. <laughs> Güzel oynadın kanka. Evet kankalarım, oyun zevkli. Oynamak isteyenler için Wildcraft kurt oyunu. Wildcraft yazarsanız çıkar zaten. Oynamak istemeyenler izleyip geçebilirler eğlenceli bir vakit geçirmek için. Ama çok da bakmayın telefona. Özellikle okula giden kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa, kankalarımız varsa önce ödev, önce okul, olur mu? O yüzden akşam 9'a koyduk. Sadece yarım saat, en fazla yarım saat giriyoruz. Ondan sonra uyuyoruz ya da ödevlerimizi yapıyoruz. Tamam mı? Hadi kanka ben kaçtım. Teşekkür ediyorum misafirperverliğin için. Kankamın misafirliği çok güzeldi arkadaşlar. Onu ziyaret edebilirsiniz. Ve karşıda biri daha var. Winnie ya. Winnie. Winnie. Winnie ne? Ne ismin ne lan senin? Ana tavuk getirmiş. <laughs> Bana tavuk mu veriyorsun? Ben tokum kanka, teşekkür ederim. Kıyamam. Görür görmez hediye getirdi. <laughs> Arkadaş olalım mı seninle? Ana reddetti. Köfteye bak sen. Niye reddettin oğlum beni? Reddedersin. Evet ben de giderim. Beni kabul etmedi. Beni sevmedi kanka. Oğlum niye sevmedin beni? Ben seni çok sevmiştim oysa. Kırmızı giymişsin, o yüzden sevdim. Hatırlıyor musunuz? Benim de kırmızı bir elbisem vardı. Neyse arkadaşlar, aha kaçtı. <laughs> Biz koşmaya devam edelim. Siz de kanala abone olup, videoyu beğenip, zili açıp gelmeye devam edin. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.